bir yedi Aralık iki bin yirmi beş haftanın enleri. Bu hafta en şanslı burçlar hangileri? Hep beraber bakıyoruz ve görüyoruz. Kesinlikle koç değil. Koçlar berbat bir <laughs> durumda. Çok zor bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Koçlar değil açıkçası. Teraziler de değil. Teraziler zor bir sürecin içinden geçiyor. Şimdi gel gelelim bakalım. Haftanın enlerinde açıkçası boğa kesinlikle güzel ve çok pozitif bir süreçte. Çok olumlu bir sürecin içinden geçiyor. Bunun yanında yengeç çok iyi bir döneme doğru gidiyor ve, ve oğlak, aslan ve kova. Niye? Jüpiter en yüksek noktada şu an ters dönse bile bütün hepsine doğru açı yapıyor ve bir taraftan da hepsinin olduğu birinci ve evine veya yedinci evine geliyor. Orada ciddi bir rahatlama, çok daha pozitif ve olumlu bir etkiye doğru kendini gösteriyor. Jüpiter ters dönerken de enerji içeriye doğru akıtır. O yüzden hem yengeç burçları hem aslan burçları ciddi bir rahatlama, ferahlama, çok daha böyle kolaylık, keyif, çok daha iyi, çok daha pozitif bir sürece doğru gittiklerini ve gitmekte olduklarını kesinlikle söyleyebiliriz. Yani bayağı bir pozitif ve olumlu yönde bir etki var burada. Bunun yanında bir taraftan şöyle bir şey var. Ee, Başak burçlarında ve aynı zamanda Akrep burçlarında da zaten ilişkiyle ilgili bir şans şey olduğu için onları da bu haftanın, senenin son ayının ilk haftasının en şanslı burçlarının arasına doğru koyabiliriz. Güzel bir noktaya doğru gidiyor. Daha uzun videolar için YouTube kanalını seyredebilirsiniz. Beğenin, yorum yapın, imajı bırakın, herkese paylaşın lütfen. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Sevgiler, saygılar, hoşçakalın. Bye.